Popa popa popi popa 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 popi popa popa popi popa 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 popi. Asya, Arya, ne haber, ne yapıyorsunuz?
Popit oyunu oynayalım mı?
Popit mi oynayacağız?
Evet.
Tamam oynayalım. Nerede popitler? Aa burada bak. Al bakalım. Arya Stark. Ariel'ım benim. Freddy Gurgur kılıklı kızım. Evcilleş artık. Evcilleş tamam mı bebeğim benim? Bana bakın, heyecanlı olsun. Ödüllü olsun. Hediye kutumu getiriyorum. Bekleyin tamam mı çocuklar?
Tamam.
Evet, hediye kutumuz da burada. Her kazanan yarışmacı bu kutudan eliyle çekecek, ödülünü alacak. Olur mu? Güzel mi? Heyecanlı mı?
Heyecanlı.
Tamam o zaman ben bu paketi buraya bırakıyorum. Tamam mı? Şöyle koyalım. Hadi bakalım, hazır mıyız? Çocuklar.
Hazırız. Hazırız.
Arya Stark. Hazır mısın bebeğim?
Hazırım.
Bana bak bakayım. Bir öpücük at. Hadi bakalım popitleri koyun. Nerede popitler?
Burada burada.
Evet, sen de buraya koy Arya. Bakalım. Gel bakalım, yaklaşın.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım. 1, 2, 3 başlayın. Allah'ım, Arya önde. Evet. Asya da sanki yetişiyor gibi. Arya mızıkçılık mı yapıyor? Ne yapıyor yine? Allah! Asya kazandı bebeğim. Baksana. Asya kazandı ya bak.
Tatam.
Tatam mı diyorsun? Tatam diyorsun da biraz geç kaldım bebeğim. Yetişemedin ablana. Neyse. 3'te bitecek, tamam mı? Hemen hediye kutumuzu alalım. Tamam mı? Kapat bakalım gözlerini. Daldır elini. Evet.
Böyle bir şeker çıkar.
Aç. Aa, en güzel hediye. <laughs> Arya, daha oyunu oynayacağız canım. Daha oynayacağız bebeğim. Tamam, sen şimdilik tut. O ablanın, sen tut tamam mı şimdilik?
Tamam.
Tutsun değil mi ablası?
Evet.
Hadi bakalım tekrar oyun oynuyoruz. Hadi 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 hızlanın. Vallahi şeker de güzelmiş ha, bakayım bir. Allah'ım bunu ben nasıl yalarım. Ne güzel yalarım ben bunu böyle. Neyse şekerini koy tamam mı Arya? Kimseye verme bebeğim. Ablanla birlikte yalarsınız. Hadi bakalım popitlere geçiyoruz. Hadi çocuklar popit popit. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet şimdi Asya 1-0 önde değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız? İkinci turumuza başlayacağız. Olur mu? Hadi bakalım.
Şimdi Arya kazanacak.
Arya bırak bebeğim yüzüğü. Yavuz Sultan Selim'in yüzüğünü mü takıyorsun bebeğim? Hı? Hadi bakalım.
O anneannenin yüzüğü.
Anneannenin yüzüğü mü?
Evet.
Wow. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Evet.
Sayıyor muyuz? 1, 2, 3. Başlayın. Allah'ım. Allah'ım Asya yavaş. Biraz hızlanma. Arya yetişti. Vallahi Arya kazandı. Bak. <laughs> Ay, Arya kazandı.
O benim ama.
Çak Arya.
Ama o benim şekerim. Onu vermesi gerek.
Tamam canım, o tutması için canım. Şimdi Arya hemen güzelim sihirli kutumuzu aldık.
Gözlüğünü kapat. Hayır, gözlüğünü kapat ve al.
Tamam mı? Kapat gözlerini bebeğim. Kapat. Bakmadan içine daldır elini bakayım.
Bakmadan al. Bakmadan al.
Daldır elini.
Daldır elini.
Heh.
Daldır, daldır, daldır.
Al bakalım içinden.
Al bakayım.
Heh.
Sıkı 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 bak.
Hadi bakalım. Allah'ım! Allah'ım, böyle bir şey olabilir mi?
Aa!
Lan bir dünya, dur bunu ben yerim. Papito güzelmiş.
Hepsini çıkardı arkadaşlar.
Bu neydi? Portakallı mı bu? Bu da benim olsun. Bunlar kimin olsun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hepsini çıkardı. Bir tane de almasını gerekti.
Çünkü neden? Bak tipe bak. Bak bakalım tipine. Bak bakayım bebeğim. Bak bakayım bebeğim. Bak evcilleşemiyor.
Benim hepsi benim.
Çünkü neden? Yabani. Hepsi senin mi güzelim?
Ben bunu yiyeyim. İlk kez çıkmış çünkü beyaz.
Tamam, onu sen mi yiyeceksin?
Evet.
Tamam, o zaman ne oldu? Bir sen kazandın. Bir Arya kazandı. O zaman berabere. Değil mi?
Tam kazanı.
Çakın bakalım.
Tam kazanı.
Asya, Arya sen de çak. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Tam ben kazanacaktım, o kazandı.
Evet.
Neyse ben kazandım.
Ama bu oyun bayağı bir heyecanlıydı değil mi? Ben de çok keyif aldım. Zevkliydi. Değil mi çocuklar?
Evet.
Bundan sonraki oyunumuz ne olsun? Ne oynayalım bundan sonra? Kelime oyunu oynarız, tamam mı? Bu videodan sonra. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama
Aryacığım, Asyacığım bir bay bay yapar mıyız? Bir öpücük atar mıyız? Asya, son bir sözün var mı bebeğim?
Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Senin ağzını yerim bebeğim. Arkadaşların sana abone olur, like atarlar. Sen hiç merak etme. Evet çocuklar, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok seviniriz. Hoşça kalın. Bay bay.